Konuya derinlemesine baktığımızda sadece yalan haber enstrümanlarıyla iktidarların değiştirildiği, seçim sonuçlarının etkilenmeye çalışıldığı, ülke yönetimlerine el konulduğu, savaşlara zemin hazırlandığı, ayaklanmalara gerekçe üretildiği, yüz binlerce insanın katledildiği, nice itibar suikastlerinin de işlendiğine şahit oluyoruz. Bu denli önemli bir soruna parantez açmak, çözüm önerileri sunmak, önlemler almak hepimizin sorumluluğu. Bu sorumluluktan kaçamayız, kaçmamalıyız. Aksine farkındalık oluşturup hep birlikte yalanla mücadele seferberliği başlatmalıyız. İşte bu seferberliğin öncülerinden olan RTÜK Başkanımız Sayın Ebubekir Şahin aramızda ve konuşmalarını gerçekleştirmek üzere başkanımızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım, söz sizin.
Türk Dil Kurumu sözlüğünde dezenformasyon en yalın tanımıyla bilgi çarpıtımı olarak yer alır. Bu kavram hakikat sonrasında denilen bir zamanda çok belirginleşerek fazlaca ön plana çıkmıştır. Dezenformasyonun baş kaynağı ya aracısı veyahut da yayıcısı olarak maalesef ki medyadır. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu olarak sorumluluk alanımız olan görsel ve işitsel medyada dezenformasyon konusunda çok dikkatliyiz. Dezenformasyon artık hakikatin önüne geçmiştir. Medya alanları yalan ve yanlış bilgilerle dolmuştur. Yazılı basında başlayan yalan haber olgusu dijitalleşmeyle birlikte maalesef çok fazla ilerlemiştir. Artık yalan haber tanımı bile masum kalırcasına dönüşüm geçiren yeni bir yöne doğru evrilmiştir. Ve bunun adı da dezenformasyondur. Sahte haberler, manipülasyonlar medyada maalesef kol gezmektedir. Medya mecralarının çeşitlenmesi ve dijitalleşmesiyle birlikte yalanın ve üretilmiş olan, yalandan üretilmiş olan haberlerin dezenformasyonun hızla yayıldığını da görmekteyiz. Yalanın yayılma hızının gerçek bilginin dolaşımından kat be kat önde olduğunu her fırsatta, her zaman görüyoruz. Üzülerek görüyoruz ki günümüzde dijital medya araçları üzerinden sık sık dezenformasyon kampanyalarına maruz kalıyor, yalan ve çarpıtılmış haberlerle kişiler veya kurumlar maalesef yıpratılıyor. Değerli konuklar, önce bizden yani kurumumuzdan örnek vererek dezenformasyonla nasıl mücadele etmemiz gerektiğini sizlere dilimin döndüğünce anlatmaya çalışayım. Daha kısa bir süre önce Seç İzle platformları dediğimiz aralarında hepimizin de bildiği Netflix'in de bulunduğu uluslararası medya kuruluşlarının lisanslama sürecine başladık. Üst kurul olarak yasal görevimiz gereği bu lisansları almaları gerektiğini hatırlattık. Fakat adeta Türkiye'de kıyamet koptu.
Vay efendim, Radyo Televizyon Üst Kurulu uluslararası yayıncılık yapan bu kuruluşların Türkiye'ye gelmesini istemiyor ve engellemek için elinden geleni yapıyor. Radyo Televizyon Üst Kurulu RTÜK yasakçı, sansür uyguluyor şeklinde. Dezenformasyon ülkelerin milli güvenlik meselesidir. Hatta ve hatta bunu aşarak küresel ve uluslararası bir güvenlik sorunu haline gelmiştir. Batı'nın İslamofobi dediği bizler tarafından da İslam karşıtlığı ya da düşmanlığı olduğunu düşündüğümüz bu durumlarda da dezenformasyon argümanına maalesef başvuruluyor. Müslümanlar hak etmedikleri şekilde terörist ilan ediliyor. 2 hafta önce düzenlediğimiz 2. Uluslararası Medya ve İslamofobi Forumu'nda da bilim adamlarımız bunu ele aldılar. Varılan ortak sonuçlardan birisi de İslam'ın sistematik olarak dezenformasyon kampanyalarına maruz kaldığıdır. Dijital faşizm ve yalan haber furyası İslamofobinin en temel kaynaklarındandır. Dezenformasyon bugün hem demokrasiyi hem toplumsal barışı hem de tüm insanları maalesef zehirliyor. Bakınız son dönemde görsel ve işitsel medya olarak bilerek veya bilmeyerek farkında olmadan ortaya konulan dezenformasyonlara ilişkin yayıncılarımızı sürekli olarak bizler uyarmaya çalışıyoruz. 6112 sayılı yasamızda açıkça yazmaktadır ki yayın hizmetleri gerçekçilik ve doğruluk ilkesini esas alması lazım. Diyalogtan yanayız ama iyi niyetli ikazlarımız dikkate alınmayanlar tarafından da zaman zaman ihlal edilen yayınlarda da tabii ki en son kullanmak istediğimiz, maalesef kullanmak istediğimiz ceza ve müeyyide yöntemlerinde kullanmaktan ve uygulamaktan çekinmediğimizi belirtmek istiyorum. Yayınlar yoluyla kamuoyunun yanlış yönlendirilmesine, gerçeklerin üstünün yalanlarla örtülmesine kesinlikle izin vermedik. Bundan sonra da vermeyi düşünmüyoruz. Hakikatin algı operasyonlarıyla gizlenmesine tahammülümüz yoktur. Değerli arkadaşlarım, ortak amacımız yalanın, dezenformasyonun her türlüsünü bertaraf etmek olmalıdır. Bunu hiçbir kimseye veya hiçbir diyemeyiz. Tek başına yapılacak bir mücadele değildir. Dezenformasyona mücadele resmi kurumlar, teknoloji şirketleri, sivil toplum örgütleri, bilim insanları, medya kurumları ve gazetecilerin bir araya gelmesiyle ortak bir akılla ancak mümkün olabilir. İşbirliğiyle dezenformasyonla ortak mücadele ederek mutlaka ve mutlaka sonuca ulaşacağımıza inancım tamdır. Kamuoyunun sağlıklı bir biçimde oluşması ve kamuoyunun sağlıklı bir şekilde bilgilendirilmesi için güvenilir bir medya ve Yerel bir medya ve yerli bir medya, milli bir medya şarttır. Kişilerin dijital okuryazarlığı seviyelerinin yükseltilmesi için de ortak alanda çalışmalar yapmamız gerekmektedir. Bizler Radyo Televizyon Üst Kurulu olarak medyadaki okuryazarlığın artırılması, dijital okuryazarlığının da bununla birlikte ilerlemesi yönünde ciddi çalışmalar yapmaktayız. Bu konuda hudutlarımızı aşarak Yunus Emre Enstitüsü ile birlikte düzenlediğimiz Zincir Dijital Medya Okuryazarlığı ve Türkçe çalıştaylarında farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Tüm vatandaşlarımızı yeni yurt dışında bulunan ve Türkiye'deki Türklerin çoğunlukla yaşadığı ülkelerde yaptığımız bu çalışmalarda tüm vatandaşlarımıza yeni medya okuryazarlığı becerilerini kazandırmaya çalışıyoruz.
Sizlere UMED Başkanı Sayın Aslan Değirmenci bir hediye takdim olacak. Aslan Bey. Birinci oturumu için RTÜK Başkan Yardımcısı Sayın İbrahim Uslu'yu, TRT Genel Müdür Yardımcısı Sayın Hasan Ölmez'i, Türk TV Ankara Temsilcisi Sayın Melik Yiğitel'i, Sabah Gazetesi Haber Koordinatörü Sayın Kenan Kıran'ı yerlerine davet ediyorum.
Tabii Sayın Başkanımız da konuşması esnasında bahsetti. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nu özellikle son 2-3 yıldır birçok farklı etkinliğin içerisinde görüyorsunuz.